Sevildiğin yere sık gidip gelme. Bal olsan tadına doyarlar oğul. Güvenip kimseye sırrını verme, tutamaz dilini yayarlar oğul. Diyardan diyara edilsen sürgün, doğru ol, eğilme dövülsen her gün. Güçlüyüm diyenler yorulur bir gün, sırtını sana dayarlar oğul. Denizler taşırsan gözün selinden, gelir mi bir fayda kızla gelinden? Hasta olsan kimse bilmez halinden, ancak öldüğünde duyarlar oğul. Gittiğin yol eğer doğru bir yolsa, aşarsın kolayca engeller dolsa, mazinle övünme temiz de olsa, bir anda karaya boyarlar oğul. Kıymet verme sakın çaputa çula, güvenme cebinde paraya pula, gözü aç olanla çıkarsan yola,